Hayırlı işler.
Sürücü belgesi almak isteyen izleyicilerimiz ekran başına. Sizler için Çerkezköy Başarı Sürücü Kursu'na geldik ve firma yetkilisi Sayın Yüksel Bağcı ile özel bir röportaj yapacağız. Sürücü belgesiyle ilgili, merkeziyle ilgili, neler yapmamız gerektiğiyle ilgili güzel bilgiler verecek. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum. Hoş buldum. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Hamdolsun iyiyim ben de.
Bizi konuk ettiğiniz için öncelikle çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz ziyaretiniz için.
Evet. Hem sizi tanıyalım hem de firmamızı tanıyalım. Başarı Sürücü Kursu ne zaman kuruldu? Kaç yıldır bu sektörde? Nasıl bir süreç izledi?
Ben firmanın kurucu sahibiyim. 1994 yılında sürücü kursunu Çerkezköy'de açtık. İkinci kursus. O zaman bir tane kurs vardı. Biz ikinci kursu açtık. O günden bu yana da hizmet vermekteyiz. 2000 yılında da Saray ilçesine bir şube açılışımız oldu. Orada da faaliyetimiz devam ediyor. Bu şekilde eğitim hizmetlerimizi sürdürüyoruz.
Evet. Hangi tür belgeler veriyoruz?
Otomobil ve kamyonet kullanmaya yönelik B sınıfı, motosikletlilerle ilgili A1, A2 ehliyetlerini veriyoruz. Bunun yanı sıra otobüs kullanmaya yönelik D sınıfı belgeyi de vermekteyiz.
Evet. Yerimiz Çerkezköy'ün tam olarak neresinde? Saraydaki nerede?
Çerkezköy'de merkezde bulunuyoruz. Atatürk Caddesi ana caddemizdir ilçemizin. Atatürk Caddesi üzerinde belediyeye yakın bir konumdayız. Saray'da ise yine eski belediyenin bulunduğu, belediyenin eski binasının çaprazındayız, hemen karşısında Ayazpaşa Camii arkasında hizmet vermekteyiz.
Evet. Aynı dönemde kaç kişilik kursiyeriniz oluyor? Mevcudunuz nedir? Kaç dersliğimiz var? Nasıl, derslerimizi nasıl gerçekleştiriyoruz? Uygulama alanlarımız nerede? Bunlardan da bahsedelim.
Kursiyer kayıtlarını verilen kontenjana yönelik olarak yapıyoruz. Sınıf kontenjanımız bizim 21 Çerkezköy için, Saray'da 22 kontenjanımız var. Bunu 3 ile çarptığımızda 63 ve 66 kayıt yapabiliyoruz bir dönem için. Bunların eğitimlerini, teorik olanlarını binamızda, direksiyonları ise eğitim alanı ve akan trafik içinde veriyoruz.
Bu teorik sınavını geçen kursiyerleri de direksiyon sınavını almak suretiyle sertifika sürecini tamamlamış oluyoruz.
Ne kadar sürüyor o sertifikayı almak ortalama?
Bu dönemsel olarak sınav tarihlerine bağlıdır. 1,5 ayla 3 ay arasında değişebiliyor. Yani 3 ay içerisinde ehliyeti alma durumuna geliyor. Kursiyerlerimiz birinci sınav haklarında bunu başarırlarsa.
Evet. Kadromuz önemli. Çok iyi bir kadroyla çalışıyoruz. Kaç kişilik kadromuz var?
Direksiyon öğretmeni 6 tane direksiyon öğretmenimiz var Çerkezköy'de. Saray'da da 5 tane var. Bunun yanı sıra tabii trafik, motor ve ilk yardım dersleriyle ilgili de öğretmenlerimiz var. Teorik olarak onlar giriyorlar. Kadromuz hani yaklaşık 10 kişidir bir kurum için. Diğer kurumda da buna yakın bir kadromuz var.
Çok teşekkür ederiz katılımınız için, röportajınız için. Varsa son olarak söylemek istediğiniz bitirelim.
Yani sürücülerin araçlarını kullanırken trafik içerisinde çok dikkatli olmalarını tabii ki istiyoruz. Bunu da kursiyerlerimize uyarıyoruz. Bir de bu ışıklarda falan şehir içlerinde korna kullanımının mümkün olduğu kadar azalması için herkese korna yerine frene bas demek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı işler diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz kurumumuzu ziyaret ettiğiniz için.
Hayırlı işler.